Минимализация. Бум-бум, this beat, we на repeat. Везде this beat, буфер валит. И мне все good, и кэш, и food. Ко мне.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Fiat Egea iki bin yirmi model Urbanplus aracımda e, bir gizli özellik keşfettim. Daha önce hiçbir YouTube kanalında filan denk gelmedim ama e, belki de bilen vardır, bilmeyen vardır. Onun için e, bu videoyu çekmek istedim sizlere. E, gizli özelliğimiz sileceklerle alakalı. E, normalde araba çalışır vaziyetteyken ya da kontak açıkken sileceği yukarı doğru, silecek kolunu yukarı doğru bir kere kaldırdığımızda camı temizliyor. Yine aynı konumuna geliyor. Benim özelliğim, e, şöyle keşfettiğim özellik. Araba açık, kontak açık konumdayken kapalı konuma getiriyorum. Silecek tuşuna yukarıda basılı tutuyorum. Evet, konumu bir tık ileri geldi. Yine basılı tutuyorum. Ortaya geldi. Yine basılı tutuyorum. En uca geldi. E, bu bize ne kolaylık sağlar? E, silecek kollarımızı yukarı kaldırdığımızda temizlemek açısından, e, ya da, e, eskidiyse, yıprandıysa değiştirmek açısından bir kolaylık sağlar. Dışarıdan da göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Konum buraya geliyor. Daha önce bilen vardır ya da bilmeyen vardır. Bu şekilde kolaylıkla yakınlaştırıyor. Temizlerken, araç temizlerken de kolaylık sağlayabilir. Evet. Özelliğimiz bu. Yine bunu eski konumuna getirmek için kontağınızı açmanız gerekiyor. Arabamıza binelim. Evet. Kontağı açtık. Evet. Bir kere yukarı yine tıklatıyoruz şöyle. Kendi eski konumuna geliyor. Evet, özelliğimiz bu. Beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.